Türkiye, savunma sanayindeki gelişmelere paralel olarak özellikle insansız hava araçlarında önemli başarılara imza atmaya devam ediyor. Baykar'la Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ tarafından geliştirilen İHA'lar dünyanın gündeminde. Bayraktar TB2, Akıncı, Anka ve Aksungur birçok ülkeden talep görüyor. Baykar tarafından geliştirilen insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma'nın gökyüzüyle buluşması ise Türkiye'de olduğu kadar dünyada da yakından takip ediliyor. 2021'de başlanan Bayraktar Kızılelma projesinde ilk uçak TCÖZB kuyruk numarası ile 14 Kasım 2022'de üretim hattından çıktı. Kızılelma bir ay süren testlerin ardından projenin başlangıcından bugüne yaklaşık bir yıl gibi rekor bir sürede ilk uçuşunu gerçekleştirerek önemli bir başarıya imza attı. Özellikle kısa pistli gemilere iniş kalkış yapabilecek olan Kızılelma 6 ton ağırlıkla havalanacak. Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı milli olarak geliştirilen tüm mühimmatları kullanacak ve planlanan 1500 kilogram faydalı yük taşıma kapasitesiyle büyük bir güç çarpanı olacak. 45.000 fit yani 14.000 metre irtifaya çıkacak olan Kızılelma 5 saat havada kalabilecek. 930 kilometre muharebe yarıçapına sahip olacak Bayraktar Kızılelma ilk olarak ses altı hızla üretilecek. Daha sonra süpersonik versiyonu imal edilecek. Hiç kuşkusuz gelecekte daha çok insansız savaş uçağı gökyüzünde olacak. Ancak bugün için Bayraktar Kızılelma'nın çok fazla rakibi yok. Yeni uçağın en önemli rakibi Boeing'in Avustralya Kraliyet Hava Kuvvetleri için geliştirdiği MQ-28 Hayalet Yarasa. 27 Şubat 2021'de gökyüzüyle buluşan MQ-28 ABD Hava Kuvvetleri tarafından da test ediliyor. Daha önce Loyal Wingman olarak duyurulan insansız savaş uçağının 2024-2025 gibi hizmete alınması planlanıyor.
İnsansız savaş uçakları arasında ilk uçuşu Kratox XQ-58 Valkyrie gerçekleştirdi. 5 Mart 2019'da gökyüzüyle buluşan uçak, ABD Hava Kuvvetleri için geliştiriliyor. 2722 kilogram ağırlıkla havalanabilecek olan XQ-58, 1134 kilogram faydalı yük taşıyabilecek. Ses altı hızla uçabilecek Valkyrie, 45.000 feet 14.000 metre irtifaya çıkabilecek. Bayraktar Kızıl Elma'ya rakip olarak ayrıca Avrupa'da Neuron, Rusya'da Sukhoi Okhotnik geliştiriliyor. Gökyüzünün hakimi olmak isteyen ülkeler, insanlı savaş uçakları konusunda da çalışmalarına devam ediyor. Bu konuda son gelişme Avrupa'da yaşandı. Fransa, Almanya ve İspanya tarafından geliştirilen 6. nesil savaş uçağı konusunda önemli bir adım atıldı. Ülkeler adına Fransa Silahlanma Genel Müdürlüğü ile Dassault Aviation, Airbus, Indra ve EUMET arasında savaş uçağının geliştirilmesi için 3,2 milyar euro bütçeli sözleşme imzalandı. Yeni nesil savaş uçağının ilk uçuşunu 2028-2029 gibi yapması öngörülüyor. Türkiye tarafından geliştirilen Milli Muharip Uçak ise öne çıkan savaş uçağı projelerinden biri. Son montaj hattına alınan yerli savaş uçağı 5. nesil olacak. TUSAŞ öncülüğünde yürütülen MMU daha önce açıklanandan bir yıl önce 2024'te ilk uçuşunu yapacak. 18 Mart 2023'te hangardan çıkması planlanan Milli Savaş Uçağı'nın 2029 itibariyle Türk Hava Kuvvetleri envanterine alınması öngörülüyor. Çok rollü olacak Milli Muharip Uçak hem hava kara hem de hava hava muharebelerinin gereksinimleri için üstün kabiliyetler sunacak. Boyu 21 metre, yüksekliği 6 metre, kanat açıklığı 14 metre olan yerli savaş uçağı 16.764 metre uçuş irtifasına sahip olacak. Milli Muharip Uçak 12.192 metre yüksekte 1,8 Mach yani saatte 2200 kilometrenin üzerinde hızla yol alabilecek. KAI KF-21 Boramae bir başka 5. nesil savaş uçağı projesi. 19 Temmuz 2022'de ilk uçuşunu yapan savaş uçağı KF-21, maksimum 7700 kilogramlık faydalı yük taşıma kapasitesine sahip.
Güney Kore'nin savaş uçağı 2900 kilometrelik uçuş menziliyle 1,8 Mach yani saatte 2200 kilometre hızla uçabilecek. Güney Kore Hava Kuvvetleri envanterine 2028 yılına kadar 40 adet KF-21 Boramae'nin teslim edilmesi planlanıyor. Görevde olan 5. nesil savaş uçakları arasında en önemlisi ABD'li F-35. F-22 Raptor'ın ardından hizmete alınan ikinci 5. nesil savaş uçağı olan F-35'in dikey kalkış ve iniş yapabilen B versiyonu kısa süre önce kırıma uğradı. Ayrıca Rusya'ya ait Sukhoi Su-57 ve Çin tarafından geliştirilen Chengdu J-20 de hizmete başlayan 5. nesil savaş uçakları arasında yer alıyor.